Evet, ses deneme. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey bir bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki benim YouTube kanalım var. Orijinal YouTube kanalım. Bir de Skibidi Tuvalet kanalım var. Evet arkadaşlar, bunlardan ben şöyle bahsedeyim. Nasıl desem ki? Artık video durumum değişti. Yani ne zaman müsait olursam o zaman video göndereceğim. Yani video şeyi falan yok. Ne diyeyim? Video ayarı falan yok. Video düzeni yok. İstediğim zaman göndereceğim. Müsait olunca, oyun falan bulunca. Oyun bulamıyorum. Bu zamanlarda çok fazla Skibidi Tuvalet'e baktım mı biliyorum. Ama başka çekecek bir şey bulamıyorum. Roblox'a oyun yok. Oyun çıkmıyor. Evet. Blade Ball belki çekebilirim yakında. Doors falan filan. Evet arkadaşlar, dediklerim bu. Evet, görüşmek üzere. Bay bay.